Halen sıkılacak. Sayın Doğan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Başkan hoş geldin. Yönetim kurulu üyen Necdet Ocak açılışındasınız.
Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Sayın Doğan, Gerger'e biz ne zaman gideceğiz beraber? Gerger'e. 10 yıl oldu birlikte gitmedik.
Kar erisin gideceğiz.
Aa, kar erimez Nemrut'ta.
Bosoli. Bakalım neler varmış buralarda. Bakın. Ekmeğin her çeşidi. Karete. Simit. En büyük simit. Geliyoruz bu tarafa. Tatlı. Hem de kilosu 50 lira. Uygun. Pasta çeşitleri. Kuru pasta. Evet, burada farklı bir kurabiye çeşidi var. Tahinli kurabiye var.
Şöyle tahinli.
Göstersene onun eline. Bir tane eline.
Abi.
Bak şöyle. Aha işte. Aha tam buradan görünüyor. Tahinli kurabiye her yerde bulamazsınız. Evet, tahinli kurabiye.
Rizade.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Bu kadar.
Allah helalından bol
Sayın Doğan, efendime söyleyeyim, değerli arkadaşımıza Necdet Hoca'ya hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Bol, bol ve bereketli kazançlar diliyoruz.
Erman.
İnşallah güzel işler yapar. Ve de biz de Erman kardeşimle tekrar geliriz. Burada tatlımızı, ekmeğimizi alırız.
Evet.
Dileğimiz bu.
Doğru mu? Öyle mi diyorsun sen?
Doğrudur efendim, aynen.
<laughs> Sen, muhtarım sen ne diyorsun? Necdet Ocak için.
Ben diyorum ben bir daha buraya gelmem.
<laughs> Mustafa Tosun.
Merhabalar.
Evet.
Sultan Gazi'ye böyle bir mekan kazandırdığı için değerli dostum Necdet Ocak ve ondan sonra bizim muhtarımız. Kendisine teşekkür ediyoruz. Böyle mekanların olması bizi sevindiriyor.
Evet. Kahtalılar Federasyon Başkanı Osman Arslan. Siz ne diyorsunuz Necdet Ocak? Açılıştasınız.
Allah hayırlı etsin.
Özkanlar Fırın.
Rabbim utandırmasın. Hayırlı bereketli işler diliyorum.
Eyvallah.
Rabbim utandırmasın.
Bizim Kader Başkanımız Mehmet Akıncı. Hoş geldiniz. Açılıştayız. Arkadaşınızın, yönetim kurulu üyenizin açılışındayız.
Cenab-ı Allah hayırlı uğurlu etsin. Bol kazançlar hayırlısıyla nasip etsin. Böyle bir mekan Sultan Gazi'ye kazandırdığı için de Necdet abi tebrik ediyorum.
Evet, Hacı Konan sen ne diyorsun?
Vallahi güzel, nezih bir mekan. Necdet abi tebrik ediyoruz. Künefeden sonra fırın işine de el attı. Başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Allah utandırmasın inşallah.
Evet. Evet, federasyon yönetiminde ve Kilis Dernek Başkanı Mustafa Yılmaz.
Hayırlı uğurlu olsun. Necdet abi başarılar devamını diliyorum. Böyle bir mekan Sultan Gazi'ye kadar tekrar başarı devamını diliyorum.
Eyvallah, eyvallah. Geliyor değil mi?
Evet efendim, saatlerimiz 15.00'ı gösterdiğinde resmi açılışımızı gerçekleştireceğiz. Açılışımıza tüm halkımız davetlidir. Haydi bakalım.
Sayın Vekilim, Mersin'den Necdet Ocak'ın Özkanlar Fırın'ın açılışı için aynı zamanda yeğeniniz Özkan da onun için geldiniz, hoş geldiniz. Düşüncelerinizi ve böyle alabilir miyiz biraz?
Teşekkür ediyorum öncelikle. Necdet Ocak bizim kardeşlerimizden, bizim arkadaşımız. Daha önce Mersin'de aynı sektörde çalışırdık ve Necdet kardeşimiz İstanbul'a geldi ve İstanbul'da da künefe başta olmak üzere birçok noktalarda benzeri iş yerleri açtı. Bugün de yeğenlerimle birlikte Özkanlar Unlu Mamulleri, fırın demeyelim, Unlu Mamulleri adı altında yer açtılar. Tabii ki İstanbul'a da bu bağlamda ciddi anlamda hizmet edeceklerini ve ürünlerin hijyenik koşullarda üretileceğini ve İstanbul'un özellikle en önemli ihtiyaçlarında olan bu lezzeti tattıracaklarına olan inancımız tam.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz.
Gader eski başkanımız, AK Parti Yönetim Kurulu üyesi ilçemizde. Sayın Ramazan Okay, yıllara dayanan dostluğunuz var Necdet'le. Açılışınızdasınız.
Eyvallah, teşekkür ederim. Evet, Necdet Ocak'la çocukluğundan beri bizim dostluğumuz, arkadaşlığımız var. Aynı zamanda babada kalma kirverliğimiz var.
Kirveliniz var.
Tabii ki. Necdet Ocak olmasa olmazlardandır.
<laughs>
Ben neredeysem Necdet Ocak orada, Necdet Ocak neredeyse ben oradayım. Bugün de Unlu Mamul Fırını açılışına iştirak ettik. Rabbim hayırlı uğurlu etsin. Bol kazançlar nasip etsin.
Amin.
Allah dostların eksiğini vermesin.
Eyvallah.
Güzel bir mekan.
Eyvallah.
İnşallah buradaki hemşerilerimize, müşterilerimize hizmet sunacağını hiç şüphemiz yoktur. İyi koşullarda inşallah iyi ekmek ve pasta ürünleri sunacaklarında şüphemiz yoktur. İnşallah hayırlısı olur.
Eyvallah. Ali abi sen bir şey diyor musun?
Allah'ım hayırlı uğurlu etsin inşallah. Allah utandırmasın. Değerli bir abimiz, değerli bir dostumuz, değerli bir akrabamız.
Eyvallah.
Allah'ım hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun. Gökhan Bayram, açılıştayız bir şeyin.
Evet. Yani şöyle söylemek var. Bugün çok güzel bir anlamlı gündeyiz. Yani düne kadar fırın sektörü, inşaat sektörü Karadenizlerin elindeydi.
S, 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 ses kontrol, S, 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 A, S, ses ses kontrol, S, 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 A.
Ama yavaş yavaş bizim vatandaşlarımız, insanlarımız, Adıyaman hemşerilerimiz çekirdekten yetişerek kendini ustalığa, ustalıktan da artık iş sahibine taşımaya başladı. Bu anlamlı güzel günde biz de bu açılışta kardeşlerimizin yanında bulunmaktan mutluluk duyuyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.
Canbekler Dernek Başkanı Abdülbaki Durmuş.
Evet, teşekkür ediyoruz. Necdet Bey'in açmış olduğu Özkan Fırını geldik. Birazdan açılışı gerçekleştireceğiz. Mersin Milletvekilimiz Sayın Hacı Özkan Bey, birazdan Belediye Başkanımız Avukat Sayın Abdullah Dursun Bey gelecek. İnşallah birazdan hayırlı bir açılış olacak. Hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Ne kadar hemşehrilerimiz bu tür anlamda dükkan açtığı zaman gerçekten gururlanıyoruz.
Evet değerli misafirlerimiz, birazdan resmi açılışımızı gerçekleştireceğiz.
Hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Açılışımıza tüm halkımız, komşularımız davetlidir.
Şemsettin Kodak Bahçeli Evler'den katılıyor da Ceylanlar Fırın. Hem de uzun süren dostlukları, akrabalıkları, kirvelikleri bir şey var senin de ama tam bilmiyorum.
Aynı
Aynı meslektaş.
aynı köydeyiz. Aynı meslektaşlar.
Aynı mesela, aynı köylüsünüz değil mi?
Evet. Yine açtığın iş yeri hayırlı uğurlu olsun Necdet abiye, Veysi abiye. Allah bol kazançlar versin. Yani hakikaten çok zor bir süreçte bu böyle bir mekanı açması çok büyük bir cesaret lazım.
Evet.
Tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Şey diyor mu abi?
Rabbim mübarek etsin.
Amin, sağ olasın. Diyor musun? Mübarek mübarek mübarek. Eyvallah eyvallah.
Evet efendim, AK Parti Sultangazi Belediye Başkanımız Avukat Abdurrahman Dursun Bey aramızda. Hoş geldiniz başkanım.
Aramızda sizler de hoş geldiniz başkanım. AK Parti Sultangazi İlçe Başkanı Süleyman Yiğitoğlu Bey de aramızda, hoş geldiniz. Geçiyor.
Evet, pardon.
Ben Sayın Vekilimize mikrofonu teslim edeceğim ama sözlerin başında önce tebrik ediyorum gönülden Necat Başkan'ı. Güzel bir yatırımı, zaten işi Sultangazi'ye kazandırmış oldu. Rabbim bol ve bereketli işler versin, helalinden rızıklar versin inşallah. Her şeyin iyi gittiği zamanlarda yatırım yapmak kolay iştir. Ama ekonominin biraz daha sıkıntılı olduğu zamanlarda bu tür yatırımları ilçeye kazandırmak, istihdam üretmek, ilçeye değer katmak çok daha önemlidir. Dolayısıyla bu şartlar içerisinde yatırım yapmak da daha da önemli hale gelir. Bu yönüyle yatırımcılarımızı tebrik ediyorum. Sultangazi'ye güzel bir eseri kazandırdıkları için, güzel bir işletmeyi Sultangazi'ye kazandırdıkları için ve nihayetinde de istihdam ürettikleri için gönülden teşekkür ediyorum. Mersin Milletvekilimiz, kıymetli abimiz aramızda Hacı abi. Ben tekrar tebrik edip mikrofonu kendisine verelim. Son sözleri olarak sonra da inşallah hep beraber açılışı gerçekleştirmiş oluruz. Tekrar hoş geldiniz abi.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Evet, çok değerli belediye başkanım, değerli iş insanlarımız, sivil toplum örgütlerimizin çok değerli temsilcileri, çok değerli hemşehrilerim, sizleri sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Aranızda bulunmanın mutluluğunu yaşıyorum. Evet, Necdet Ocak abimiz aynı sektörde işe başladığımız bir arkadaşımız. Biz Mersin'de, Tantuni'de başladık ve Necdet kardeşimiz Mersin'de bundan sonraki sürece devam ettiriyor. Dolayısıyla biz de hala Mersin'de aynı sektörde iş hayatımızı sürdürüyoruz. Tabii bu noktada benim yeğenlerimle birlikte Özkanlar Unlu Mamullerinin hakikaten güzel bir yerde, güzel bir ilçemizde faaliyet göstermesi de bizleri son derece memnun ve mutlu etti. Burada da tabii yeğenlerim de farklı yerlerde de şubeleri olan Özkanlar artık tabii Türkiye'de yavaş yavaş büyümeye başladı. Burada da tabii özellikle Sultangazi'de Bir kardeşimizin, hemşerimizin, Abdurrahman kardeşimizin belediye başkanı oluşu da ayrıca bize hakikaten büyük mutluluk veriyor. Diğer taraftan da yaklaşık 15 sene sektörün Mersin başkanlığı yapmış, esnafın Türkiye temsilciliği yapmış ve halen de esnaf olarak ve yaşantısını devam ettiren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de geçen dönemde, bu dönemde esnaf başkanlığında gelen tek vekil olarak da siyasi hayatımızı sürdürüyoruz. Ve bu noktada da gönül istiyor ki tabii ki avukatlar önemli, doktorlar önemli, iş insanları önemli ama 2 milyon esnaf ve sanatkar var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sayılarının artması için çaba sarf ediyoruz. İnşallah tabii ki 2 milyon esnafın da gerek genelde gerek yerelde de temsilcilerin sayısını artırılmasından yana ben birey olarak çalışma yapıyorum. İnşallah sayılar da artar. Ben tekrar her birinize buraya kadar zahmet edip geldiğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Tabii burada çok değerli abilerim, kardeşlerim var. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Özkanoğlu mamullerimizin ülkemize, İstanbul'umuza, Sultan Gazi'mize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Şimdi Hacı abi bahsedince sadece Necdet abiden bahsettik. Özkanları da unutmuş olmayalım abi o zaman. Yani her halükarda şimdi başkan bahsettiler. Tebrik ediyoruz. Özkan ailesinin de gönülden başta başkanımız olmak üzere hayırlı uğurlu olsun diyelim tekrar.
İlk ekmeği ben alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Hayırlı olsun.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sayın Doğan. Buyurun.
Evet, Gökhan Bayram'a da ekmek verin. Alı alı. Mustafa Tosun da alsın.
Muhtarıma da verin. Ha. Evet.
Ben tam buğday alayım ya. O pahalı mı başkanım?
Bizim başkan nerede? Kader Başkanı. Mehmet Akıncı. Ha, Abdülbaki Durmuş da. Başkan Durmuş'a da verin ekmek. Sayın Başkan. Tamam.
Ya bir doktor gözüyle bir bakayım hele temizlik nasıl?
Pardon, pardon, pardon. Aa, fırını serbest gezdiriyor. Kendine güveniyor, gezdiriyor, görüyor musun?
Eyvallah, eyvallah.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Emin abi gel.
Çikolatayı nerede alıyorsunuz? Çikolatayı Ovalette. Şuradan gelen bir şey var. Kolay gelsin arkadaşlar.
Elinizden bir ekmek de almış olduk. Onun mutluluğunu yaşayacağız inşallah.
Abi doya doya ya.
Çok teşekkür ederim ama bir ekmek bu. Evde 5 kişi daha var.
Abi geri kalanı da dükkanın bereketi olsun abi.
Peki efendim.
Bir taneyi biz sana hediye ettik, dördünü de parayla alalım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Dükkanın bereketi olsun abi.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Zaten bugün özel 1.75'ten satacaklar abi.
Öyle mi? Peki.
Öyle dedik ama.
O ucuzluğu da bilmiş olalım vatandaş olarak.
Mustafa abi görüşürüz.
Saygılar sunuyorum.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Bir müsaade. Ben ekmeğimi aldım, ben bahçeye gidiyorum.
Oo.
Ben de
Dur dur Harun Başkanı çekimsin gel.
Nasılsın, ne var ne yok? Başkanım sen nasılsın? Keyifler nasıl? Şükür.
Hayati.
Hadi kolay gelsin.
Aleykümselam.
Sayın Emin Doğan. Emin Doğan merhaba, geçmiş olsun. Geçen bir kalp krizi geçirdim.
Az bir şey.
Seni takip ediyorum sosyal medyada.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Osman Eryiğit ben.
Osman Eryiğit, evet.
Eryiğit. Kağıthane İYİ Parti İlçe Başkan Yardımcısı.
Maşallah. Bak Kağıthane bilmiyoruz var mı tanını.
Siz varsa yoksa bir Sultangazi'de doğmuşsun, orada büyümüşsün, orada <laughs> Allah hayırlı ömürler nasip etsin.
Ama hiç davet gelmiyor ki oradan da yani.
Bir fotoğrafımızı çek de.
Hiç davet gelmiyor.
Ben de